Güçlü muhalefet yok. Güçlü iktidar var ama güçlü muhalefet yok. Bugüne bugün çıkarsınlar Mahsun Yavaş'ı adaylık olarak çıkarsınlar. Vermezsem şerefsiz. EYT'yi çıkarırsa, adam gibi şöyle haklarımızı verirse.
İngilizsen seyretmeyeceksin.
Amca, amca ayağını gazdan çek hadi.
İngiliz.
Merhaba değerli izleyenler. Düzce'deki sokak röportajlarımıza devam ediyoruz. Bu ve benzer videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.
Eksikleri varsa bu iktidarın, anlatabiliyor muyum? Hataları varsa, kusurları varsa ama yaptıklarını da görmezden gelemeyiz. Doğru mudur? Nankörlük yapamayız. Şimdi bizim en önemli şeyimiz neydi? Ülkemizi savunabileceğimiz, işte dış ülkelere silah, bize mesela silah ambargosu uygulanıyordu. Biz elimiz kolumuz bağlanıyordu. Şimdi kendi silahımızı, uçağımızı, tankımızı, her şeyimizi kendimiz yapar hale olduk. Yani hale geldik. Ve bunları da şu anda birçok ülke bize, ülke pazarına pazarlar olduk. Yani demek istediğim, benim en çok önem verdiğim hani savunma sanayimiz. Ve bu şu anda bir güçlü müyüz? Güçlüyüz. Halk olarak belki şu anda darlık yaşıyoruz ve fakir daha çok fakirleşiyor. Zengin daha çok zenginleşiyor. Onu da görüyoruz. Bak ne diyorum baştan? Hataları da var. Yaptıklarını da inkar edemeyiz. Ben bugüne kadar hep AK Parti'ye oy verdim. Şimdiden sonra verir miyim? Verir miyim? O da benim bileceğim şey. Ama neden bileceğim şey? Bak ben kızdığım noktalar var. EYT bir. EYT'de çok büyük hata yaptı. Ben eğer ki EYT'nin bu durumda olduğunu bilseydim, o evet hayır biliyorsunuz hani onu referandumda ben kesinlikle evet demezdim. Bize bunu çünkü açık, bunu da yine suçlusu yine muhalefet. Bize bunu halka açıklamadı. Güzel izah etmedi. Güzel bir muhalefet yapamadı. Biz burada o yüzden evet. Belki ben demeyecektim çünkü yaşım hani emekliliğe yakındı. Ben bunu evet demeyecektim. Burada da muhalefetin suçu yok mu? Ben vermiş olarak suçluyum.
Peki muhalefet konuşmuş ama biz kulağımızı tıkamış olabilir miyiz?
Muhalefet açıklayıcı konuşmamış demek ki. Ben üniversite mezunu değilim. Herkes üniversite mezunu değil. Herkes genel kültürü geniş kitle yok burada yani. Çoğu kimse bugüne bugün üniversite mezunu bile genel kültür sorularında hemen mesela
Hayır, genel kültürden bahsetmiyorum. Diyorum ki mevcut ana akım medyanın yanında diğer muhalif medyalardan da bir şeyler dinlediniz mi zamana geldiğinde? Bir kulak verdiniz mi? Bunlar ne diyor acaba diye.
bakın çok dinledim. Ben ne diyorum size? Ben muhalefette hani hepsini kötüleyemeyiz ya. Yani mesela Kılıçdaroğlu denen adam iyi muhalefet yapamıyor. Burada iktidar güçleniyor o zaman. Muhalefette güçlü muhalefet lideri olmuş olsa o zaman bu iktidar şey koşturamayacak. Anlatabiliyor muyum? Her dediğini yapamayacak. Şu anda yapıyorsa eğer, her dediğini yapıyorsa, halk da burada zarar görüyorsa muhalefetin suçu var. Güçlü muhalefet yok. Güçlü iktidar var ama güçlü muhalefet yok. Güçlü iktidar nasıl var? Zayıf muhalefet yüzünden var. Kemal Kılıçdaroğlu bugüne bugün ülkeyi yönetebilir mi? Ben ilkokul mezunuyum. Bence yönetemez. Çünkü iki lafından bir tanesi gaf.
İki lafından bir tanesi gaf. Sürekli gaf. Gaflar ülkesine döndük. Bu adam ülkeyi yönetemez. Meral Akşener denen kadın yine onun peşinden gidiyor. Tamam mı? O da gaf kraliçesi. Kemal Kılıçdaroğlu da gaf kralı. E şimdi birisi sivrilmeye kalkıyor. Mansur Yavaş. Takdir ettiğim bir şahsiyet. Bugüne bugün çıkarsınlar Mansur Yavaş'ı adaylık olarak çıkarsınlar. Vermezsem şerefsizim. Hadi. Odur meydan. Bak ben AK Parti'ye verdim şimdiye kadar. Çıkarsınlar Mansur Yavaş'ı. Görelim. Kemal Kılıçdaroğlu'nu şöyle koysunlar, desinler ki sen yaşlandın artık. Abi sen şu otur şuraya. Sen iyi muhalefet yapamıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Onu çıkarsınlar, vereceğim. Bak net söylüyorum. Çıkarsınlar, vereceğim. Şimdi burada bak, şimdi eğer güçlü muhalefet yoksa diyorum, güçlü bir lider eğer kendisini kanıtsamışsa, hani şey tanıtamamışsa, iyi bir becerisi, iyi bir potansiyeli yoksa burada iktidar güçleniyor. İktidarın güçlenmesi, sürekli iyi yani top koşturması, yani her alanda top koşturması bu muhalefetin suçu. Anlatabiliyor muyum? Bu şu anda bu bir halk eziliyorsa yine muhalefetin suçu. Sen diyeceksin ki iktidar yapıyor. İktidar yapıyor diyorsun. Evet, iktidar niye yapıyor biliyor musun bunları? İktidar niye yapıyor bunu? Bak abicim, bak iktidar, bak ben şimdi çok ayrı bir şey söylüyorum.
Abi gel burada konuş, gel abicim gel. Oğlum çeker misin şunu?
Onlara daha gelmedik. Dur şimdi. Ben iktidarı eleştirmiyorum. Ben 20 yıldır, 18 19 yıldır ben AK Parti'ye oy veriyorum.
Daha iyisi var mı?
Bak şimdi dur.
Daha iyisi varsa söyleyin, ona verelim.
Abicim bak son şeyimi bitireyim. Kelimelerimi bitireyim. Şimdi ben ne diyorum size? Eksileri var, artıları var. Başarıları var, başarısızlıkları var. Ben nereden öfkeliyim AK Parti'ye? EYT'den öfkeliyim. Bizi çok kötü bir galyana getirdi. Çok kötü bir oyuna getirdi. Ve bu yüzden verir miyim şu anda? Bu yüzden vermeyeceğim. Ha EYT'yi çıkarırsa, adam gibi şöyle haklarımızı verirse ben oyumu vereceğim yine. Ama yok, bizi görmezden görmeye devam ederse ona oy moy yok. Çıkarsınlar Mansur Yavaş'ı, Mansur Yavaş'a vereceğim. Çıkarsınlar Ekrem İmamoğlu. Çıkar meselesi tabii ki.
EYT nedir ya?
AK Parti'nin içinde AK Parti'nin içinde çıkarcılar yok mu?
35 yaşında emekli olacaksın EYT olur. Avrupa'nın hangi ülkesinde var?
Var.
40 yaşında 50 yaşında emekli olan.
Hepsi yok mu içinde? Bak şimdi.
Hangi ülkede var?
Demek istediğim. Bak. Demek istediğim olay şu. Ekrem İmamoğlu var. Şu anda ülkede yani Ekrem İmamoğlu denen adam, bak şahsen tanıyorum. Şahsen tanıyorum. Sarılmışlığımız var, muhabbet etmişler, aynı masada yemek yemişiz, çay içmişliğimiz var bizim kendimizi. Benim babamın cenazesini bile İstanbul'dan, Beylikdüzü'nden, o zaman Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı. Kendi memurlarıyla, kendi şoförüyle, oradaki şoförüne, belediyenin çalışanına dedi ki bu arkadaşın da şahsı, yani bu şahsın dedi cenazesini götürüyorsunuz. Akrabalarını, sevdiklerini götürüyorsunuz. Cenazeyi defnediyorsunuz. Cenaze sahipleri ne zaman dönmek isterse o zaman dönüyorsun dedi ve şoförü biz o akşam evimizde misafir edemedik. Otobüste yattı. Ekrem İmamoğlu denen adam bu ülkeyi idare edebilir, yönetebilir. Ama fırsat vermiyorlar. Fırsat vermiyorlar. Neden? CHP bile buna fırsat vermiyor şu anda.
Anlatabiliyor muyum? Anlıyorum. Bu Kılıçdaroğlu gitsin, bu ülke düzelecek. İktidar belki artık yoruldum ben çekiliyorum diyecek. Güzel bir yönetim gelecek. Ben buna da inanıyorum. Ama şu Kılıçdaroğlu gitsin. Meral Hanım'a zaten güvenmiyorum. O zaten bir öyle bir böyle. Ne olduğu belli değil. Ali Babacan, onu zaten tanımıyorum. Onu unuttuk. O hain. O hain, tamam mı? O hain, tamam mı? Hani Meral Akşener denen...
Açar mısın biraz şey?
Meral'ı mı açayım?
Evet.
Ha, Meral Akşener denen hanım.
Gel böyle
Gel şöyle konuşalım gel. Meral Hanım nasıl bir insan biliyor musun? AK Parti'de, MHP'de işte İçişleri Bakanlığı yapmış, doğru mu?
Doğru. Yok, İçişleri Bakanlığı yaptı.
Dışişleri Bakanlığı yapmadı. Yaptı.
MHP'de, AKP'de falan yapmadı.
Nerede yaptı? Ya, koalisyon, mualisyon. Sonuçta ülke yönetiminde bulundun mu hanımefendi?
Ha, AKP bile yoktu zaten. Tabii ki.
Bulundu değil mi? Ne, hangi başarısını gördün bana söyle.
Nasıl hangi başarısını gördün?
Evet, bu kadının, bu hanımefendinin bana hangi başarı?
Millet o 28 Şubat muhabbetinde senin şu an sancağını taşıdığın insanlar, affedersin, itin götüne saklanırken, taşın altına saklanırken bu kadın başına tek başına mücadele vermedi mi?
Mücadele verdi.
Heh, belgeselleri yok mu bunun?
Şimdi abicim,
Bu kimse ortada yokken kim mücadelesini verdi bunun?
şimdi bak eğer şu anda Tayyip Erdoğan denen bizim Cumhurbaşkanımız, ister seversiniz ister sevmezsiniz. Kimse kimseyi zorla sevmek zorunda değil.
Tabii. Tabii ki reisimiz, reisi cumhur.
Doğru mudur? Saygı duyuyor muyuz?
Tabii ki.
Saygılı mıyız? Saygılıyız. Ben şimdi onun savunucusu da değilim.
Tamam.
Yıllarca ona oy verdim.
Evet.
Eksiklerini söyledim mi size? Başarılarını da söyledim mi? Benim şu anda takdir ettiğim savunma sanayimiz. Gurur duyuyor muyuz hepimiz? Gururluyuz. Burada ne arıyorsunuz daha siz ülke olarak?
Yok, Meral Hanım bir öyle bir böyle demenizden dolayı ben müdahale oldum.
Meral Hanım yani şimdi bir o tarafa yanaşıyor.
Bir öyle bir böyle açar mısınız dedim ben de size.
Bak HDP'ye destek vermiyorum diyor ama HDP'nin kalelerinde Mardin'de bir Şırnak'ta bir yerde adam diyor ki işte biz diyor,
Bekliyorum açmanızı ya. Evet. He. Hangi kalede abi? Şırnak bir yer benim memleketimin toprağı abi. Ben Kürt'üm abi.
bak tamam sen Kürt olabilirsin, benim Kürt dostlarım çok.
Evet. Evet. Tamam, evet.
Orada diyor ki burası Kürdistan diyor ama Türkiye günde yani Türkiye'ye liderlik edecek aday gösterilen bir hanımefendi orada o şahsa diyemiyor ki ne küstü Kürdistan'ı ya diyemiyor.
Konfetileri topluyor.
Diyemiyor.
Toplayanları abi.
Orada demeliydi ki o zaman ne olurdu, biz hepimiz ha helal olsun kadına derdik.
Beyefendi. Beyefendi siz şimdi konfetileri temizleyeni, megri megri bağıranları, bunların karşısında zamanında duran adamlara terörist diyorsunuz, FETÖ'cü diyorsunuz. FETÖ'ye karşı olanlara yapmayın siz kendi başınıza iş alırsınız diyen kişileri bunlar FETÖ'cü diyorsunuz. Çıkıyorsunuz açılım süreci gibi saçma. Biz bak ben Kürt'üm, ben karşıyım. Siz Kürt-Türk kardeşliğini, siz Türk-Kürt kardeşliğini şeyde aradınız.
Hayır.
PKK'da aradınız abi.
Hayır bak.
PKK ile hiçbir alakası yokken biz size olmaz öyle bir şey.
Hayır hayır. Türk bak, Türk yazıyor bak. Bir saniye bak bak. Türk yazıyor.
Beni bir kesmez misin abi? Böyle bir şey olmaz. Mümkün değil. Teröristle anlaşma olmaz.
Vesaire. Biz bunları, biz demeyeyim, hani bunları söyleyen kişiler vardı. Ben de kendim de bunların içindeydim.
Teröristle anlaşma olmaz, hiç terörist vurma o zaman.
Bunların teröristle anlaşma olmaz denilen halde siz gittiniz abi.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Sizin öyle bir şey yok değil abi.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Teröristle uğraşacak ki, oturacak masaya ki ondan sonra bir daha hareket ettiği zaman vurabilsin onu.
Evet.
Öyle bir yağma yok.
Tamam vursun abi. Sen şimdi alıyorsun masaya.
Sen şimdi terörist, sen şimdi pay çıkarma oradan.
Biz sana dedik ki arkandan vurur seni. Vurdu mu? Vurdu. Pay çıkarmıyorum.
Beyefendi siz kimsiniz?
Beni dinle abi, beni. Bir dakika.
Siz kimsiniz? Yanlış bilmediğiniz bilgilerde bilgi yayınlıyorsunuz.
Beni dinle. Ben Mustafa abi. Ben konuşuyorum. Bilgi yayınlamıyoruz.
Sen konuşuyorsun değil, yanlış konuşuyorsun.
Ben dinle abi beni. Yanlış konuşmuyorum. Gel beraber konuşalım.
Dayıyı konuşturun. Bildiği konuları.
Beraber konuşalım.
Dur dur bir susalım.
Açılım
Açalım. Bir susalım.
253 tane şehit verdik bu toprağa.
Karşılıklı konuşmayalım, kameraya konuşalım. Buyurun gelin.
Dayıcığım şöyle döner misin?
Bunların sebebi kim abi?
Dayı.
Bunun sebebi kim abi?
Dayı şöyle dur, bildiği konuları anlat.
Bana bunu söyle.
Dayı.
Ya bırak tamam ya.
Dayı gel.
Bana
Konuları anlat.
Hiçbirinin bir bilgisi yok.
terörist diyorsun ya. Abi
Bir şey atıyor ortaya.
Bildiklerini anlat.
sen bilgini paylaş.
Gel abicim
Bilgini
Bildiklerini anlat hadi.
sen
Hadi.
paylaş abi benimle.
anlat gel.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? PKK'yı bitirebilmen için, terörü bitirebilmen için onlarla masaya oturman lazım.
Masaya oturma.
Neden?
Niye?
Uluslararası bir kamuoyu var.
Tamam oturdun.
Masaya oturman lazım. Masaya oturacaksın.
Oturdun. Masaya oturdun abi, ne oldu?
Belli bir bozdu mu anlaşmayı?
Kim bozdu mu?
PKK tarafı, terör.
256 tane şehit verdik abi biz bu toprağa bak.
Ya nereden çıkarıyorsunuz iki?
253 tane mi?
Ya oradan oraya zıplama.
256 tane şehit verdik. Bunun sebebi
O, bak şimdi.
biz söylerken yanlış yapıyorsunuz derken siz abi gittiniz bizi terörist ilan savundun, sancağını tuttuğun kişiler abi, sancağını tuttuğun kişiler geldi 253 tane şehidin sebep oldunuz yani.
Siz deme, beni deme. Sen kim? Sen kim? Daha çıkmayana kimse terörist demedi ya. Ben kimsenin sancağını da tutmuyorum bu arada.
Bak buna sonra bana FETÖ, sonra bana terörist diyorsunuz.
Kim şehit dediğin kim senin? Kimden bahsediyorsun şehit derken?
Açılım, saçma bir açılım süreciniz vardı ya abi sizin.
Hangi taraftan bahsediyorsun?
Abi
Şehit.
Abi Türk askerimden bahsediyorum ben.
adam açılımdan bahsediyor. Fark ediyor musun sen?
Bak bak şu bayrağın altında askerlik yapan adamdan bahsediyorum.
Açılımdan bahsediyor.
Sen öyle girdin. Sen ne diyorsun diyorsun ona, bana sen ne diyorsun?
Yok bak şimdi.
Sen çıkamıyorsun abi.
Sen ben
Şimdi bir saniye böyle
Sen anlamazsın
çıkamıyorum diye sen çıkamıyorsun.
karşılıklı konuşma olunca
zaten. Ben ne
Sen
ben kesiyorum bunu bir
anlatsam sen
anlamazsın.
saniye.
Sen anlamazsın
anlamazsın.
Yok abi.
abisini.
Yok yok, anlatsın arkadaş. Güzel konuşuyor arkadaş.
Biz bu şekilde arkadaş güzel konuşuyor da yani sataşma olunca karşılıklıya
Arkadaş güzel konuşuyor. Devam et. Yok, güzel konuşuyor. Devam et.
Sakın.
dönüyor.
Yok.
Şimdi karşılıklı konuşma olmasın.
Sakın. Ben
Derdi olan gelsin.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi
abicim bak.
Böyle bir dakika bir şey söyleyeceğim.
ben FETÖ'cü ilan edildim.
Bir dinle, bir dakika, bir dakika dinle.
Terörist ilan edildim.
Böyle mevzulara girip de birbirimizle tartışıp bazı bu ülkenin vatandaşı olmayanlara seyrettirmeyelim kendimizi.
Tartışmayalım abi ben.
En önemli problem bu.
Doğrudur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet ben ama bununla alakalı sana gerçek
Sen bana bir şey söyleme.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim
bir şey söylüyorum.
Sen seyirci gelmişsin buraya gülüyorsun.
mi? Bu ülkenin en büyük problemi ne biliyor musun?
Gülüyorsun.
Bak bu ülkenin, bir dakika, bir dakika.
Sen ben problem biz aramızda çözeriz
Bir dakika.
Dinlemeyi öğrenebilir misiniz?
kardeşimle.
Dinlemeyi öğrenin önce bak.
Kardeşimle ben, ya siz bir kere bir şey bildiğiniz yok hiç.
Dinlemeyi öğrenin. Lütfen dinler misin?
Burada çıkmışsınız mikrofona
Bak. Bir şey
Ya mikrofonu
konuşuyorsunuz.
biliyorum bilmiyorsun diyemezsin
Bak kardeşine
görmesen sen
bak.
sarılacaksın.
Bir şey bil, o benim zaten kardeşim.
gelip geçecektin.
Ben kardeşim de sen sarılmadın
Seyrettirmeyeceksin millete.
Dayıcım
oradan, sen atıldın.
Millete Alman'a seyrettirmeyeceksin, İngiliz'e
Sen atıldın oradan.
ne oluyor
O benim kardeşim.
seyrettirmeyeceksin.
seyredince ne oluyor? Biz de onları seyrediyoruz.
Sen anlamıyorsun.
Tamam mı? Biz aramızda dövüş de ederiz, barışırız da, kucaklaşırız da.
Ha. Ne oldu şimdi? Biz ne dedik?
Ama bir İngiliz seyretmesin seni.
Bir şey dedim mi sana şansına?
No,
Esine.
Ne oluyor buna?
Esine sen seyretmeyeceksin işte
mikrofonu görmesen gelmeyecektin buraya.
Niye seyretmeyeceğim?
İngilizsen.
Amca sen gaza geldin
Niye
İngilizsen.
çok fena Bence
seyretmeyeceğim?
Sen kamerayı gördün, gaza geldin.
ayağını gazdan çek.
İngilizsen seyretmeyeceksin.
Amca. Amca ayağını gazdan çek hadi.
İngilizsen.
İngilizsen gazlayacaksın.
Hadi.
Lan bana İngiliz diyor, sen
Biraz yavaş yavaş.
Sen öyle böyle böyle hareketler yapma
nesin?
Aynen,
Hadi amcacığım, hadi
yani. Ama böyle
o da yanlış, o
amcacığım, hadi.
hareket
da yanlış abi, o da
Hadi amcacığım,
yapma.
yanlış.
Elini indir aşağıya.
hadi amcacığım, hadi.
Yok hayır, bu
Hadi amcacığım, hadi.
Kafanı gözünü kırarım
Hadi.
arkadaşa bana İngiliz
burada
Hadi amcacığım, hadi.
deme hakkını kim veriyor?
Hadi güle güle.